Herkese selam. İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran geçtiğimiz haftalarda dedi ki İş Bankası'nın 100. kuruluş yıl dönümünde Kasım ayında faiz indirimi başlayabilir dedi. Biz de borsada bu sebeple Kasım ayından itibaren, hatta öncesinde Ekim ayı sonlarına doğru borsada yükseliş bekliyoruz ve bu yükseliş için ilk küçük alımımı önümüzdeki hafta yapacağım. Hangi hisseyi, hangi sektörden, neden alacağım? Bu video bununla ilgili, başlayalım. Merkez Bankamız enflasyonu düşürmek için üst üste faiz artırım adımları attı. Kemer sıkma politikaları uyguluyor. Bu politikaların doğal sonucu olarak da borsadan para faize gidiyor. Çünkü orada %50'lik, %60'lık garanti bir para var. Borsada ise para garanti değil. Öte yandan bu faiz artırım süreci sebebiyle özellikle paraya ihtiyacı olan sanayi kuruluşların bilançoları da çok iyi gelmiyor. Kötü bilançolar görüyoruz. Dolayısıyla borsada işler iyiye gitmiyor. Yabancı kuruluşların not artırımlarına rağmen yabancılar da yeterince gelmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla borsamızda iyi günler yok ama İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran geçtiğimiz haftalarda bir açıklama yaptı ve dedi ki Kasım ayında faiz indirimi başlayacak. Dolayısıyla Kasım'a da çok yok aslında. Ufak ufak arkadaşlar alım yapılabileceğini düşünüyorum ben. Geçtiğimiz hafta bir düzeltme hareketi yaşandı ve bu düzeltme hareketinin dibi olabilir. Tabii ki bunda kesinlik yok. Yani 9300'leri de görebiliriz. Fakat yine de küçük bir alım yapacağım önümüzdeki hafta Kasım ayı için. Peki hangi sektörden hangi hisseyi neden alacağım? Bütün detaylarıyla açıklayacağım. Almayı düşündüğüm hisse senedi, küçük alım yapmayı düşündüğüm hisse senedi arkadaşlar Kardemir D hissesi geçen hafta bilançosunda zarar açıkladı ve büyük bir düşüş yaşadı. Üst üste açıkladığı iki zarardı bu. İki zarar açıkladı üst üste. Peki neden almayı düşünüyoruz? Devam edelim arkadaşlar. Baktığımız zaman birincisi grafik anlamda hisse senedinin aşırı satım bölgesine geldiğini düşünüyoruz. Daha önce de aşırı satım bölgesine gelmiş. Burada Nisan ayında aşırı satım bölgesine gelmiş hisse senedi o zaman 21 liradan Arkadaşlar 33 liraya hareket etmiş. Yine bu bilançoların da etkisiyle aşırı satım bölgesine geldi. Tabii ki ben bu satışların bir bittiğini görmem gerekiyor. Yani pozitife hisse senedinin benim bu RSI sisteminde pozitife geçtiğini görmem gerekiyor arkadaşlar. Hisse senedinin detaylarına bakacağız ama zaten zarar açıkladığını söylemiştim. Bu sebepten dolayı FK'sı çıkmadı. Ödenmiş sermayesi 1 milyar 140 milyon arkadaşlar ve net karında da zarar açıkladı. Şimdi böylesine zarar açıklayan bir hisse senedini neden alıyoruz? Defter değerinden de bahsedeyim. Defter değeri de 39 lira. Yani bu hisse senedi şu anda defter değerinin dahi altında işlem görüyor. Hisse senedinin tasfiye fiyatıdır bu defter değeri. Piyasa değeri bölü defter değeri değil bu. Direkt defter değeri. Yani hissenin mal varlığından, her şeyinden borçları çıkıldığı zaman bir lota düşecek para 39 liradır. Ama hisse şu anda 22 lira dan işlem görüyor. En azından şu 39 lirayı kısa vadede bu hisse senedi görmesi gerekiyor ama tabii ki zarar açıkladığı için. Peki kar açıklayacak mı? Açıklayacak. Nereden anlıyoruz bunu? Geçtiğimiz hafta ihracat rakamları açıklandı ve ortaya çıktı ki Avrupa demir çelik talebinde rotayı Türkiye'ye çevirdi. 27 Ağustos tarihinde yayınlanan Ekonomim gazetesinin haberidir bu arkadaşlar ve toplam ihracatta Temmuz ayında 2,5 milyar dolarlık katkı sunan Türk demir çelik sektörü özellikle Avrupa'nın talepte rotayı Türkiye'ye çevirmesinin de etkisiyle ihracatta rekor artışına imza attı. Şimdi Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz indirimi bekliyorduk. Faiz indirimi yapıldı Haziran ayında. İlk faiz indirimini yaptı Avrupa Merkez Bankası Eylül 2019'dan itibaren. Dolayısıyla yavaş yavaş aslında Avrupa'da çarklar dönmeye başladı arkadaşlar. Talep artışları gözlenecek ve ihracat odaklı ihracat yapan şirketleri de bu pozitif etkileyecektir. Zaman zaman bundan bahsediyorduk. İşte o günler bugünler. Eylül ayında da zaten Amerika'da faiz indirimi olacak. Aynı şekilde dünyanın değişik ülkeleri de faiz indirim yarışına girecekler ve dolayısıyla dünyada bir hareket başlayacak. İşte bu da çelik sektörüne yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Zaten bizim ihracat rakamlarımız da bunu gösteriyor. Başta İtalya ve İspanya olmak üzere Avrupa pazarında büyüme kaydeden sektör 2 ve 3 haneli ihracat artışları gerçekleştirdi. Ama bu ihracat artışları şu anda bilançolara yansımadı. Bilançolar ne gösteriyor? Zarar gösteriyor. Bunlar daha sonra yansıyacak. Türkiye'nin Temmuz ayı ihracatı %13.8'lik artışla 22.5 milyar dolar oldu. Bu ayda Türkiye demir ve demir dışı metaller sektörü %12 artışla 1.1 1 milyar dolarlık ihracat gerçekleştirirken çelik sektörü %23'lük artışla 1.4 milyar dolarlık ihracat yaptı. İki sektör Türkiye'nin Temmuz ayı ihracatının %11.3'lük kısmını karşıladı deniyor haberde. Akdeniz ve Demir ve Demir Dışı Metaller İhracatçıları Birliği verilerine göre demir ve demir dışı metaller sektörü geçen yılın aynı ayına göre %25.9'luk artışla 67 milyon dolarlık ihracat gerçekleştirdi. Bu ayda çelik ihracatı ise %170'lik rekor artışla 259 milyar dolar oldu. Yani bakın %170'lik rekor ihracat artışı. Bunlar resmi yansıyan ihracat rakamları. Ama bunlar arkadaşlar ne oldu? Bilançolara yansımadı. Bilançolar biraz neyden geliyor? Geriden geliyor. Dolayısıyla bu Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimi en fazla yarayacağı sektörlerden bir tanesi bana göre demir çelik sektörü. Zaten ihracat rakamları bunu gösteriyor. Bunlar içerisinde de ben ilk küçük alımımı Kardemir'de de yapmayı düşündüm. Peki neden? Neden Kardemir'de? Çünkü geçtiğimiz hafta kötü bilançodan sonra büyük bir satış yedi hisse senedi. Ben diğer demir çelik hisselerinde de küçük küçük alımlar yapmayı düşünüyorum. Ama geçen hafta tabii ki Kardemir'deki büyük düşüşün bir fırsat olabileceğini değerlendiriyorum arkadaşlar. Bu sebeple şurada belirttiğim gibi aşırı satım bölgesine girdi Kardemir D hissesi. Ereğli'de ve diğer küçük demir çelik hisselerinde de alım yapmayı düşünüyorum. Çünkü sektörel olarak bir pozitiflik beklentim var. Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman hisse senedinin zararda olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Çarpanları çok iyi değil. Karnesine bakalım direkt. Büyümesinin, karlılığının kötü olduğunu görüyoruz. Borçluluğunun idare ettiğini görüyoruz. Takas analizine baktığımız zaman takas analizinde arkadaşlar bu kadar zarar açıklamasına rağmen herhangi bir çıkış görmüyoruz. En azından patronlar kulübünde, hatta genelde alım yönünde kullanıldığını görüyoruz arkadaşlar. Yalnız Citibank'tan son bilançodan sonra bir çıkış görüldü. Bir çıkış olduğunu görüyoruz. Şurada yabancı alımlarına bakalım. Yabancıların aslında alımda olduğunu ama alımını düşürdüklerini görüyoruz. Öte yandan fon pozisyonlarına baktığımız zaman hisse senedinin birçok fonun bu hisse senedinde bu kadar zarar açıklamasına rağmen pozisyon aldığını görüyoruz. Bunun tabi sebebi hala defter değerinin altında işlem görmesi ve Türkiye'nin en büyük sanayi kuruluşlarından bir tanesi olması arkadaşlar. Hisse senedinin bilançosuna baktığımız zaman Şurada zarar açıkladığını, net nette zarar açıkladığını görürüz. Her ikisinde de zarar açıklamış. Ama esas faaliyet karına baktığımız zaman çok düşük dahi olsa, her iki bundan önce ciddi bir kar da açıklamış esas faaliyette ama şu anda zararda değil. Ama bu enflasyon muhasebesi sebebiyle de zarar gözüküyor arkadaşlar. Yani zarar açıkladığı şeklinde anlaşılıyor. Net net de zarar ama esas faaliyetine baktığımız zaman, esas yaptığı işe baktığımız zaman bir zarar açıklamadığını görüyoruz. 2023 12. aylıkta esas faaliyette zararın dibine vurmuş. Ama bir önceki 3. aylıkta kar açıklamış esas faaliyet karında. Şu anda da cılız dahi olsa bir kar açıklamış bu hisse senedi. Arkadaşlar Kasım ayında söylediğimiz gibi faiz indirimi bekliyoruz. Şimdiden sektör ve hisse seçimleri yapmak önemli. Ben demir çelik sektörünün daha pozitif olacağını düşünüyorum. Zaten anlattığım gibi haberlerde gelen ihracat rakamları da bize onu söylüyor. Ama bu şu anda hala hazırda bilançolara yansımadığı için hisse senetlerinde göremiyoruz. Biz bunu tabii ki burada anlattığım şeyler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Benim kişisel görüşümdür. Siz kendi değerlendirmenizi kendi içinizde yaparsınız. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.